Ve İstanbul Esenyurt'ta kırk yaşındaki adam arkadaş kurbanı oldu. Alkol alan iki arkadaş arasında başlayan tartışma bıçaklı kavgaya döndü. Hastaneye kaldırılan adam hayatını kaybetti. Olay yerinden kaçan ve kısa sürede yakalanan saldırganın sabıkası ise hayli kabarık çıktı.
Arkadaşı katili oldu. Alkol masasındaki tartışma cinayetle bitti. kırk yaşındaki Ersin Alataş, İstanbul Esenyurt'ta yaşayan iki arkadaşının evine gitti. Grup birlikte alkol alıyordu.
Ersin Alataş'la bir arkadaşı arasında başlayan tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. O arkadaşı bıçağı alıp üzerine saldırdı. kırk yaşındaki adamı defalarca bıçakladı. Sonra da koşarak kaçtı.
Evde bulunan diğer arkadaşı hemen komşulara haber verdi, ambulansı aramalarını istedi. Vücudunun birçok yerinden yaralanan adam kaldırıldığı hastanede kurtarılamadı. Polis on altı suçtan kaydı bulunan otuz iki yaşındaki saldırganı kısa sürede yakaladı. Hayatını kaybeden ve poliste suç kaydı bulunan Ersin Alataş'ın cenazesi yapılan otopsinin ardından memleketi Zonguldak'a götürüldü.